Hepinize merhabalar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün dinleyicilerimizden ismini bizimle paylaşmak istemeyen bir arkadaşımızın hayat hikayesini paylaşacağım sizlerle. Hepinize iyi dinlemeler. Lale Hanım merhabalar. Sizlerle paylaşmak istediğim, daha doğrusu içimi dökmek istediğim bir hayat hikayem var benim. Kanalınızda incelediğim kadarıyla herkes ağır şeyler yaşamış. Kesinlikle bu hayatta insanın başına her türlü şey gelebiliyor. Kader diye tanımlanan, aslında çoğu şeyin bizim elimizde olduğu hayatlar. Kendi özgür irademiz sonucu verdiğimiz kararları kader diye tanımlamak sadece bir kaçıştır bence. Ben bu kaçışı yapmadım. En başta kader dedim geçtim. Hayat hikayemi anlatınca bence siz de bana hak vereceksiniz. Ailemiz üç kişilik minik bir aile. Ben tek çocuğum. Annem özel bir hastanede doktor, babamsa kendi kliniğinde diş hekimliği yapıyor. Tam olarak yıl da vermek istemiyorum. Ben bir devlet okulunda okuyan üniversiteliyim. Annem ve babamın mesleklerine bakınca sen neden devlet okulunda okudun diye soracak olursanız zaten her şey burada başladı. Babamın bitmeyen tutumları, komşularımızın tüm çocukları özel okullara, kolejlere giderken ben resmen devlet okullarına gitmekle yetiniyordum. Devlet okullarında okuyanlarla bir sorunum yok bu arada. Ben tamamen babamın bu saçma tutumuna karşı tepkiliyim. Okulda da sırf bu yüzden arkadaşım yok. Ben zengin olduğum için onların gözünde kendilerini ezeceğim korkusu var. Ben de öyle biri değilim zaten. Okul, ev, ev, okul, böyle bir rutinim var benim. Başka bir alışkanlığım hiç olmadı. Zaten olsa da en başta babam çok kızar korkusu var hep içimde. Yani anlayacağınız asosyal bir çocuktum ben. Devamlı babama hesap veriyordum. Okul dönemi de yeni başlamıştı. Kimseyle yakın ilişkiler kuramamak beni epey zorluyordu. Yalnızlık beni ailemden de yavaş yavaş aldı. Artık okuldan çıktıktan sonra eve daha geç gitmeye başladım. Evime çok uzak bir gecekonduda kalmaya başladım. İlk başta kendimi çok sorguladım. Ailem beni nadiren de olsa seviyor. Neden buradayım diye kendi kendime hep sorular sordum. Babamın çok fazla tutucu olması beni çok yıpratıyordu. Bunu biliyordum. Onun böyle oluşu annemden de uzaklaştırmıştı beni. İkisi de çok yoğun çalışıyordu. Bu nedenle bana ayırdıkları vakit de çok azdı. Eve geldiklerinde sadece yarım saat veya bir saat görüşebiliyorduk. Sonrasında haklı olarak dinlenmeye geçiyorlardı. Her zaman ailesi tarafından daima ilgiyle, sevgiyle yetişen çocuklara özendim hep Lale Hanım. Olay sadece sevgi de değildi. İlgi de gerekliydi. Bir saçımı okşasalar, iyi misin deseler o bile yeterdi bana. Ama bunları hiç tadamadım. Bana artık kalmaya başladığım yeni evimdeki arkadaşlarımın iyi geleceğini düşündüm. Burada bayağı kalabalıktık. Kalanlar içinden birkaç kişiyle sohbet ettim.
Onlar da aynı şekilde ailesi tarafından pek umursanmayan çocuklardı. Bazılarının anne babası vefat etmişti. Kendi evimdeki konfor gibi bir konfor yoktu burada. Bomboş bir oda, kullanılmaktan eskimiş birkaç yataktan başka hiçbir şey yoktu. Bu hayata alışmak beni çok zorladı. Üstümdeki kıyafetler de yavaş yavaş eskimeye başlamıştı. Diğer arkadaşlarımın kıyafetlerine göre yine de çok iyiydi. Beni hemen kendi içlerine aldılar. Yabancıyım diye dışlamadılar beni. Bunu yaşamadığım bir yerde olmak beni çok mutlu etmişti. Artık okula nasıl gideceğimi düşünüyordum. Ailemin pek umrunda değildi açıkçası. Birkaç gün yanıma aldığım üç beş parça kıyafetle okula gelip gittim. Ama daha sonra okulun da gereksiz olduğunu anladım. Çünkü orada mutsuzdum ben. Okula gitmemeye başladığım için kendime yeni bir şeyler bulmalıydım. Yemek sorununu nasıl hallettiğimi sorarsanız o da çok üzücü. Sokaklarda bulabildiğim veya arkadaşlarımın benim için ayırdıkları yiyeceklerle karnımı doyuruyordum. Bulduklarım evdekiler gibi değildi elbet. Buna alışmak da zordu. Kötü kokuyorlardı ve tatsızlardı. Ama çaresiz ve zor durumda kalındığında insan ona da şükrediyordu. Orada kalanlar insanları gasp etmekle, gerekirse soygunlarla yaşamlarını sürdürüyorlardı veya kötü maddelerle. Artık ben de alışmıştım bunlara. İlk işimde birini gasp ettiğim gün yanımda arkadaşım olmasa asla sürdüremezdim. O kadının beni zorlayışı, bana yapma oğlum deyişleri hala kulaklarımda yankılanıyor. O günden sonra yavaş yavaş alıştım. Artık insanların feryat ve yakarışları kulağımda bir ninni gibi yankılanıyordu. Ama heyecan veriyordu bana ve bu bir oyun gibi geliyordu. Ne kadar çok yaparsam elime o kadar fazla para ve eşya geçecek düşüncesiyle hep daha fazlasını istiyordum. Zaten ne olduysa hep daha fazlasını isteyişimdendi. Bir gece arkadaşım bana daha fazla nasıl kazanabileceğimi söyledi. Hemen nasıl olacağını öğrendim. Bana para kazanmam için öncelikle kötü madde verdi. Onu aldıktan sonra nasıl olsa daha fazlasını isteyeceğimi söyledi. Buna inanmadım. Her şey bir irade sonucu oluyordu hayatta. Bir şeye nasıl başladıysam öyle de bırakabileceğimi düşündüm. Sigaraya başlayan biri bile kendi iradesiyle başlayıp istediğinde bırakabiliyordu sonuçta. Ama asla düşündüğüm gibi değilmiş Lale Hanım. İlk kullandığımda tüm dert ettiğim şeyler kafamdan uçup gitmişti. İşte asıl hayat bu dedim. Kesinlikle süper bir kafası vardı. Hayat gözümde toz pembeydi. Hiçbir sorun yoktu o an. Geriye kalan hayatımı bununla sürdürebileceğime inanmıştım. O ilk gün istediğim zaman kullanıp bırakacağım diye kendime söz verdim. Ama hangi bağımlı bunu başarabilmişti ki? Ertesi sabah yeniden içme isteği vardı içimde. Dayanılmaz bir baş ağrısı, kaygı dolu düşünceler, Hayatımı burada devam ettirebilecektim. Buna kesinlikle karar vermiştim. Kimsenin bana vermediği değeri, ilgiyi, mutluluğu burada özellikle de bu maddeyle bulmuştum. Artık evi asla düşünmüyordum. Unutmuştum. Zaten o evde olsaydım eğer, bunu o evde kullansaydım ailem engel olacaktı biliyordum. Baş ağrımı geçirmek için yeniden içtim. Kendimi daima kontrol edebileceğim, arada sırada içeceğim diye şartlamıştım. Daha bu ikinci içişim, kaygılanacak bir şey yok diye düşünüyordum. Artık bununla birlikte iştahım da yoktu. Burada kalmaya başladığımdan bu yana zaten kilo da kaybetmeye başlamıştım. Eskiden iştahı çok açık biriyken şu an yemeği de aramıyordum. Olmasa da olur diye düşünüyordum. O hem midemi hem de beynimi doyurmaya yetiyordu. Harçlıklarımı da evden çıkarken getirdiğim için fazlasıyla almıştım. Bir babanın evine aldığı yiyecek için sevinmesi gibi benim de onu almam beni sevindiriyordu. Buraya kadar kaygılandırmıyordu bu durum beni. Asıl bir noktadan sonra kaygılanmaya, kendimi kontrol edememeye başladığımı anladım. Daha yeni başladığım için bedenimle beynim durumu hala idrak edemiyor ve bu maddeyi garipsiyordu. Bir gün içtikten yarım saat sonra sanrılar görmeye başladım. Ben her zaman böcek ve haşerelerden korkan biriyimdir. En başta küçük olan örümceğin gittikçe büyüdüğünü ve bana doğru geldiğini gördüm. Bağırmaya ve kendimi dövmeye başladım. Bu durumda ne kadar kaldım inanın hiç bilmiyorum. Zaman kavramım tamamen yok olmuştu. Belki on dakika, belki de bir saat. Örümceğin beni dinlediğini, hatta beni uygun bir zamanda yiyeceğini düşünüyordum. Ondan kurtulmak için önce kendimi öldürürsem beni yiyemeyeceğini düşünüyordum. Beni uyandıran arkadaşım oldu. Kendime geldiğimde her tarafım yara bere çizik içindeydi. Üstelik bunu kendim yapmıştım. Nedenini de biliyordum. Bir örümceğin beni yemek istediğini sanmamdan dolayı. Arkadaşım bana bu tarz sanrılar görebileceğimden bahsetmemişti. Ona fazlasıyla kızmıştım ve ona gün geçtikçe daha fazla kızıyordum. Çünkü anlattığı kadarıyla kendisi bunu sürekli içiyordu. Her şeyi biliyordu. Dediğim gibi artık gün geçtikçe mantıklı düşünmemeye ve kendimi kaybetmeye başladım. Arkadaşıma da iyicene kızmaya başlamıştım. Artık onun bir ajan olduğunu düşünüyordum. Onun gördüğüm örümcekle işbirliği yaptığını, beni tuzağa düşürmek istediğini, hatta beni öldürmek istediğini bile düşündüm. Bu da sanrının, yani o maddenin yarattığı düşüncelerden yalnızca biriydi. Ona daha da kin duymaya başladım. Beni yanında tutmak istemesi de işte bu yüzdendi. Beni öldürmek istiyordu. Bir gün onu ben öldürecektim.
Evet, bunu gerçekten yapacaktım. Ben hayatım boyunca böyle bir şey yaşamamıştım. Yüzüme gülüp arkamdan beni öldürmek için planlar üretiyordu. Benim örümcekten korktuğumu bildiği için böyle örümcekli bir plan yapmıştı bana. İşte bu madde bana bunları düşündürdü Lale Hanım. Ben o beni öldürmek için harekete geçmeden önce davranmalıydım. Bir sürü planlar yaptım. Onu en savunmasız anında yakaladım. Önceden gasp ettiğim birinden aldığım kesici aletle yapacaktım bunu. Ama tahmin edersiniz ki yapamadım. Çünkü tam bunu yapacakken kendime geldim. Resmen gözümün önündeki sis perdesi aralandı. Perde aralanmadan evvel zifiri bir karanlık içindeydim. O perde kalkınca bir elimde kesici alet, bir elimde arkadaşım. Üstelik arkadaşımın bağırışlarını bile duymamıştım. İçimden aman Allah'ım dedim. Ben ne yapıyorum? İşte kendime artık zarar vermeye başladığımı ve durumu asla kontrol edemediğimi o zaman anladım. Kendimi asla affetmedim. O maddenin bana zarar vermek istediğini anlayamamıştım ve buna izin vermiştim. Bir de tabii ki hala bunu istediğimde bırakabileceğime inanıyordum. Bu anlattığım olaydan sonra kaldığım yeri de değiştirdim. Daha kötü yerler aradım kendime. Yalnız kalmak istiyordum. Kimseye haber vermeden çıkıp gittim. Böylece arkadaşıma zararım da olmayacaktı. Hala da param vardı ve o maddeyi almama da gerek yoktu. Bir süre gasp etmelere, yiyecek çalmalara devam ettim. Aslında üstümdeki parayla normal bir insan gibi ihtiyaçlarımı karşılayabilirdim. Fakat insan içine çıkmaya korkar olmuştum. Herkesin beni izlediğini, anne ve babamın benim durumumu görmek istedikleri için tutuştuğunu görüyordum. Veya o gün gördüğüm örümceğin beni takip ettiğini düşünüyordum. Üstümde ve içimde daima bir tedirginlik, izleniliyor hissi vardı. Bu hissin ne zaman geçeceğini de bilmiyordum. O gün gerçekten artık kendimi kontrol edemediğimi görmüştüm ve kesinlikle o günden sonra artık bağımlı olduğumdan emindim. Kendi kendime hep iç hesaplaşmalar yapıyordum. Hayatıma nasıl devam edeceğimi düşünürken aynı zamanda kontrolümü nasıl kaybettiğimi de düşünüyordum. Çünkü kendime hep en başta istediğim zaman bırakabilirim diyordum. Asıl her şey o noktada başlıyordu zaten. Herkes kendisine istediğim zaman bırakabilirim diye sözler vererek başlıyordu. Kendi hayatıma baktığımdaysa sizin de anladığınız gibi sevginin yokluğu, ilginin yetersizliğiyle başlamıştım bu duruma. Anne ve babamın ilgili yaklaşımları olsaydı eğer böyle olmazdım. Bu harabe, kullanılmaktan yıpranmış eşyaların arasında bir fare gibi saklanmaz, her şeyden korkmazdım. Artık günden güne onları da suçlamaya başlamıştım. Onlardan alacaktım paramı. Çünkü beni yıllardır sevgisiz bırakan ve bu duruma sürükleyen onlardı. Bugün olmasa bile yarın alacaktım. Üstelik arkadaşlarımla kaldığım için ben kötü durumdayken onlar beni uyandırabilecekken şimdi tektim.
Başıma bir şey gelse ölsem kimse bulamazdı beni. Tek olmak beni hem korkutuyor hem de daha fazla içmeye sevk ediyordu. Çünkü beni mutlu eden tek şey oydu. Onunla güzelleşiyordu hayatım. Vücudum maddenin etkisini kaybettiğinde daha fazla asabi, sinirli ve korkusuz oluyordum. Hayatım boyunca içine kapanık bir çocuk olduğum için bana verdiği özgüven paha biçilmezdi. İşte böyle şeylerle mutlu oluyordum Lale Hanım. Ben çocukluğumdan beri babasının sözünden çıkmayan bir çocuk olduğum için bu dönemde yaşadığım özgüven patlamasıyla yeniden doğmuş gibiydim. Özgüvenli ve korkusuz. Günlerce elimde olanlarla idare etmeye çalıştım. Fakat günden güne elimdekiler azalmaya başladı. Maddenin etkisi hala vücudumdaydı. Kendime söylediğim bir söz vardı. Ailem. Onlar düşmandı bana. Onlar yüzünden bu haldeydim. Bir de beni gözetlemek için peşime adam takmışlardı. Beni bu duruma düşüren ailemden madde için para alacaktım Lale Hanım. Evi bulup gittim kapılarına. Kapıyı annem açtı. Tabii ki perişan bir haldeydim ben. Annem beni görüp ağlamaya başladı. Ama umursamadım. O benim kötülüğümü isteyen bir düşmandı. Babamı sordum. Evde yoktu. Bu daha iyiydi. Annemden parayı almak daha kolaydı. Annem hala ağlıyordu. Ama umursamadım çünkü zaten üzülme duygumu da yitirmiştim. Hemen dolapları, çekmeceleri karıştırdım. Annem durdurmaya çalışıyordu beni. Onu çabucak uzaklaştırdım kendimden. Para bulmaya odaklandım. Beni engellemesine izin veremezdim. Ne kadar bulduğumu tam olarak hatırlamasam da beni bayağı idare edecek parayı buldum. Hemen yeni maddeler aldım. Çünkü vücudumda miktarı azaldıkça dayanılmaz bir baş ağrısı ve sinir yapıyordu bende. Günlerdir uyumuyordum. Uyuyamadığım için daha fazla sinirliydim. Uyumak istedikçe uyuyamıyordum. Böyle kısır bir döngü içine düşmüştüm. Günlük aşmamam gereken limiti de çoktan aşmıştım. Artık neredeyse her gün içiyordum. Normal bir insanın hayatını sürdürmesi için su içmesi gerekiyorsa benim de onu içmem gerekiyordu. Artık sonumun geldiğini düşünüyordum. Çünkü gördüğüm sanrılar daha da artmaya başlamıştı. Artık sadece örümcekle kalmıyor, hayali varlıklar da görüyordum. Ve sanki hepsinin amacı beni öldürmekti. Beni öldürmek istemeleri beni daha da kaygılandırıyordu. O kadar acizdim ki yemek yemeyi bile bırakmıştım. Yürüyen bir kemik torbasıydım sanki. En son ne zaman uyumuştum onu da hatırlamıyorum. Uyumak istedikçe gördüğüm sanrılar peşimi bırakmıyordu. Resmen onların da amacının beni öldürmek olduğunu düşünüyordum. Her gün birilerinin beni öldüreceğini düşünerek belki de bir ay daha geçirdim. Şu an o günlere dönüp baktığımda yaşamamın tamamen bir şans eseri olduğunu düşünüyorum. Karşıma çıkan kişiler, hayvanlar, hepsinin amacı öldürmekti beni.
Bunu düşünüyordum. Akşamları bunun korkusuyla uyumaya çalışıp sabahları da bunun korkusuyla yarım yamalak uyuduğumu hatırlıyorum. Bu düşünce beni çok zorlamaya başlamıştı artık. Düşünmemek için kafamı duvarlara vurmaya bile başlamıştım. Hepsini kendimi öldürmek için yapıyordum sanki. Ama öldürmeyen Allah öldürmüyor işte. Ben bunu içmeye devam ettikçe daha fazla sanrılar ve ölüm korkusu yaşamaya başladım. Resmen bir sarmalın içinde dönüyordum. Yaptıkça daha kötüsü oluyordu. Kötünün de kötüsü olsun istedim. İçtiğim dozu iyice arttırdım. O anımı hatırlamak bile istemiyorum. Kafamın içinde resmen kocaman bir davul çalınıyor gibiydi. Sanki patlayacaktı. Kan akışım hızlanmıştı. Ölümü çok yakından hissetmiştim. Zaten sonrasını hatırlamıyorum. Gözümü açtığımda hastanedeydim. Hiç bilmediğim bir yerdeydim. Çevremde ise bana düşman olduklarından emin olduğum annem ve babam vardı. Annem perişan haldeydi. İşte o an üzülmüştüm ona. Kaç gün yattığımı bilmiyorum hastanede. Beni kimin bulduğunu da. Ve o an ölmediğim için Allah'a dualar ettim. Çünkü ailem benim için seferber olmuştu. Onların gerçekten içlerinden gelerek beni kucakladıklarını hissettim. İyi ki gözlerimi açmıştım. Doktor ben ölmek üzereyken beni üç beş gencin bulduğunu söyledi. Onları da hatırlamıyorum. O harabe, o gecenin karanlığında orada ne yaptıklarını da. Belki de Allah'ın sevgili kullarından biriydim ben. Beni bulanlar da meleklerdi. Hastanede tedavi olmayı kabul ettim. Hala tedavim devam ediyor. Buradan gençlere ve onların anne babalarına bir tavsiyede bulunmak istiyorum. İçinde bulunduğunuz durum her neyse ailenize sığının. Hiçbir zaman çözümü tanımadığınız insanlarda veya dışarıda aramayın. Önce ailenizle konuşun. Onların çözümsüz kaldığı yerde devlete sığının. Ailesiyle sorun yaşayan gençler, benim hayatım sizlere ders niteliğinde olsun. Anne ve babalar, evlatlarınızı kendi kararlarınıza göre şekillendirmekten vazgeçin. Onların da bir birey olduğunu asla unutmayın. Onlara tanımadığınız her hakkın ilerideki kendi hayatlarında verecekleri kararları etkileyebileceğini sakın ama sakın unutmayın. Beni dinleyip hikayemi paylaştığınız için teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, dinleyicilerimizden ismini bizimle paylaşmak istemeyen bir arkadaşımızın ibret niteliğindeki hayat hikayesini paylaştım bugün sizlerle. İnanın zaten bunu siz de hissedeceksinizdir. Bu hikayeyi okurken çok zorlandım ben. Yani gençlerimizin, çocuklarımızın bu tarz tuzaklara düşmesi, bu tarz kötü alışkanlıklara başlaması Kendi hayatlarını bir hiç uğruna bitirmeleri beni bu dünyada etkileyen en büyük şeylerden biri. Lütfen ama lütfen bu tarz maddelere asla başlamayın. Bakın dinleyicimiz de diyor ki ben de istediğim zaman bırakırım diye başladım. Bu öyle bir illet ki arkadaşlar. İnanın bana bir başlayan bir daha bırakamıyor. Dinleyicimizin de söylediği gibi lütfen ailenizden gördüğünüz ilgisizliği, sevgisizliği bu tarz olaylarla bağdaştırmayın. Ne olursa olsun ailenizin sizin yanınızda olacağından lütfen emin olun. Sonuçta siz onların bir parçasısınız. Yani ne olursa olsun, başınıza ne kadar kötü olay gelirse gelsin sizden vazgeçmeyeceklerinin en güzel örneği bu bence. Buradan dinleyicimize de şunu söylemek istiyorum. Kendisine yaptığı bu yeni girişimden dolayı ve tedaviye başlamasından dolayı tebriklerimi sunmak istiyorum. Keşke hiç başlamasaydı, keşke hiç böyle olaylar yaşanmasaydı ama zararın neresinden dönerseniz kârdır arkadaşlar. Ve lütfen ama lütfen asla kötü yollara düşmeyin. İnanın bana çıkışınız çok zor olur. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizin de benimle paylaşmak istediğiniz hayat hikayeleriniz, yaşanmışlıklarınız varsa eğer ben Lale buradayım. Lütfen benimle iletişime geçin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.